Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte mangala nasıl oynanır, kuralları nelerdir onları öğreteceğim. Hadi başlayalım. Söyle gel.
Bir de Mustafa'yla bir oyun oynarsınız artık herhalde.
<laughs> Böyle al bunları.
Değil mi Mustafa Ege?
Ee, ilk önce taşlarımızı e, kuyulara e, dörder dörder yerleştiriyoruz. Evet, kırk sekiz tane taş olması gerekiyor toplam. Hepsinde. Ee, şimdi oyuna başlayalım. Taş kağıt makas yapacağız ilk önce. üç, iki, bir.
Niye ki?
üç, iki, bir. Taş, kağıt, makas. Kıt kıt kıt. Ben başlıyorum ilk önce.
Ah Mustafa Ege kaybettin ya.
Keşke makas yapsaydım.
Keşke makas yapsaydın. Evet.
Taş, taş.
Sürseydin ya baba.
E söyledim ben sana.
Peki. Tamamdır. Şimdi başlıyorum. İlk önce bunu başlayacağım. Evet. Şimdi e, özellikleri şöyle. Mesela burada mesela diyelim ki karşı tarafın ikisi, mesela diyorum ki Mustafa Ege'nin ikisinden bir tanesi beş. Ben oraya bir tane taş attım, altı. Ee, şimdi dörder, e, dört tane alıyorum ama üç tane alacağım. Çünkü burada bir tane taş kalması gerekiyor. Hepsine birer birer dağıtıyorum. Şimdi burası kuyuya denk geldiği zaman bir daha oynuyorsunuz. O yüzden ben bir daha oynayacağım. Hmm. Bakın burada beş tane var. Burada da beş tane, dört dört. Ben bunu oynamak istiyorum. Hadi sıra sende. Bunu oyna.
Hmm.
Tamam, evet. Oyna.
Ha?
Tamam, şimdi Mustafa Ege oynadı.
Kuyusunda bitmediği için sırasına geçti.
Evet. Kıyısında bitmediği için sıra bana geçti. Evet, oynuyorum. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Teker teker dağıtıyorum.
Abi şurada mı?
Şimdi buraya denk geldi. Bir tane boş kuyuya bir tane taş denk, denk geldiği için karşı tarafta eğer taş varsa onun taşını alıyorum ve tabii ki de kendi taşımı da alıyor.
Ya.
Kendi kuyuma koyuyorum.
Ne oldu Mustafa Ege? Kaybettin ya.
Akıllı olmak lazım.
Hmm, o zaman şunu alıyorum.
Oyna. Ay, burada koy. Evet, Mustafa Ege'de. Şimdi e, Mustafa Ege oynadı dedim. E, çift ol her zaman kuyudaki çift olduğu zaman, kuyudaki taşlar çift olduğu zaman Mustafa Ege onları e, benden almak zorunda. Yani kuyusuna koyuyor. Onun oldu artık onlar. Şimdi sıra bende. Ben bunu oynayacağım. Hepsinden birer tane dağıtıyorum. Kuyuma denk geldiği için bir daha oynuyorum.
Evet, burada da çift olduğu için yine Mustafa Ege'ninkileri alıyorum ve kendi kuyuma koyuyorum. Şimdi Mustafa Ege sıra sende. Patlattı ya.
Al şunu ya. Al şunu. Al şunu.
Ödümü patlattım. Evet, Mustafa Ege yine çift yaptı. Hesaplıyor mu bu çocuk, ne yapıyor ya? Yine alıyor. Şimdi sıra bende. Kaç tane? üç, altı. Ha, çok iyi. Çok doğru. Şimdi burada sekiz, üç, altı, yedi, sekiz tane var. Hadi. Ay, iki tane düştü. Evet. Ay, çift geldiği için yine alıyorum. Şimdi bu sonraki sıra sende. Oyna. Fark etmez. Bana göre fark etmez. Dakika. Neyse oyna.
Yedi tane vardı bunda.
yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oh, almıyor ya. Almıyor. Alacak diyorum.
İki.
Kop. Aa, alıyorum. Şimdi yine e, bir dakika koyayım, göstereyim size. Burada taş, ben boş kuyuya denk getirdim.
Bir.
Şeyim, taşımı. O yüzden karşıda taş olduğu için karşıdaki taşları kendi attığım boş kuyuya attığım taşı alıyorum.
Bir. Bir. Bir.
Ve hemen kazımı koyuyorum. Sevgilim sıra sende.
Üç.
Şurada keşke üç tane olsaydı. Oyna oyna. Oraya gidemiyorsun sevgili. Kuyuna doğru gitmelisin. Tamam. Şimdi bir daha sıra sende. Hızlı oyna. Şimdi Mustafa Ege yine benim yaptığım şekilde boş kuyuya bir tane taş koyduğu için benim taşlarımı almak zorunda. Evet, alıyor. Kendi taşını da alıyorsun.
Bu taşı da al.
Evet, kendi taşını da alıyor. Şimdi sıra bende. Şurayı dört yapmalıyım. Neyse. Dur bir dakika. Şurayı hemen üç yapayım. Şöyle oyna. Alıyorsun.
<laughs>
Aslında bir yandan Mustafa Ege'nin taşlarımı alması da yani iyi bir yandan ama.
Üç tane taşım kaldı.
Oyna. Oh, sonunda dört oldu burası ya. İki saattir onu bekliyorum. Çocuk harbiden hesaplıyor. Al.
Kendi taşını da. Hı, tamamdır. Şimdi ben oynuyorum. Ay çok güzel denk geldi yalnız. <laughs> Oyna. Ben kazanırım diye düşünüyorum.
Nasıl oldu ya?
Oyna. Buraya gidiyor galiba.
Şurada.
Muhtemelen ben oynamana gerek yoktu. Çünkü ben kazanacağım. Ee, kazandığımız zaman karşı tarafın taşlarını da alıyoruz. Ve şimdi sayıyoruz. Muhtemelen ben kazandım ama. Ama kaç farklı olduğunu bilmek lazım.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Mesela koy şuralara. Neyse. Bir.
bir.
on yedi. on sekiz.
On, on altı tane taş var.
Ama kaçta olduğumu unuttum. <laughs>
Himmet abi.
Ben de on altı.
Ama muhtemelen bende ondan fazla var. Çünkü on beşi geçtiğimi hatırlıyorum.
<laughs>
Ben de geçtim onu.
Muhtemelen bayağı bir fark var arada. Uf, bayağı fark yalnız.
Kaç fark var?
üç, altı, yedi, sekiz fark.
Oo, bayağı.
Sen oraya koymuyorsun, buraya koyuyorsun. Ee, evet, e, oyunu ben kazandım sekiz farkla. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay de.
Var var.